Açtık.
Çayeli için çekilişimizi yapıyoruz. Çayeli'ye 65 kişi çekeceğiz.
Çayeli'nde 429 başvurudan 65 kişiyi belirliyoruz.
Çekilişe başlıyorum.
Evet, Çayeli için belirlediğimiz 65 kişilik asil listeyi okuyorum. Esra Bektaş, Elif İsmail, Meryem Suiçmez, Fatma Yalçın, Hülya Ateş, Selahattin Anlamış, Varol Ateş, Elif Günaydın Okur, Filiz Cerrah, Metin Taş, Emine Kömürcü, İlkay Saklı, Elif Molla Hamzaoğlu, Sevim Sarıahmet, Aysun Kömürcü, Mustafa Yazıcı, Selviye Dereci, Merve Kalyoncu, Emine Günaydın, Melahat Keser Arıcı, Nesrin Naroğlu, Firdevs Suiçmez, Hasan Polat Çerman, Havva Zifiroğlu, Gülay Bakır, Nurcan Emir, Fatma Kambur, Songül Kılıç, Zehra Kocataş, Nuri Çavuşoğlu, Havva Aksu, Rana Uyumaz, Emine Yazıcı, Resmiye Çataklı, Gülşen Yılancı, Nursel Aslan, Yasime Yıldırım, Zeynep Dayı, Gamze Kumru Okunan, Sabriye Doğru Sadık, Keziban Kantar, Şaime Taş, Saime Taş, Halime Arslan, Ayşe Çakır, Emine Kuş, Züleyha Kar, Yıldız Kart, Tuğba Sosyal, Fatma Çakır, Vildan Arıcı, Havva Saim, Fatma Kibar, Ayşenur Güngör, Yasemin Kesepara, Nevim Kadıoğlu, Süheyla Azman, Rüveyda Koçal, Ayşe Bayraktutan, Ayşenur Karataş, Reyhan Demir, Nazile Güleryüz, Hava Bayraktar, Tuğçe Kılıç, Zeliha Şimşek ve Aysun Taşçı.